Bu yeni bir kesin.
Bunlar ne yapacak?
Ne?
Bunları.
Ya fayans kesmeye lazım değil.
Fayans şey makinesi var.
Ha bu şey eskisi, bunu sönmez arıyordum. Kuş sabah demir almış da
Fayans kesme makinesi daha iyi kesmiyor.
O kesiyor da delikleri bundan açıyor şimdi.
He, yuvarlak.
Evet. Delikleri açıyor.
<laughs> Şey, şey mi çekiyorsun Eyüp?
Feneri, Feneri birinin elinden aldım. İyi aldım da.
Ne etti?
Birinin elinden aldım.
Nasıl elinden aldın?
Dedi bin lira, hemen aldım elinden.
Ha, tamam.
Ama şurası ileri çekiyor bazen. Buna ip bağlamam lazım.
He, o şey.
Bizim için mi dedi? Nerede dedi?
Onun, o dediğin büyük, büyük fener o mu?
He, bir kilometreyi gösteriyor.
O suyu nasıl gösterecek?
Bu. <laughs> Gündüz böyle yanıyor. Öbürü de burada.
Ben duydum. Duydum bak onu.
Bu ondan çok gösteriyor.
Tamam onu sen kap.